Buna göre C A B kaç derecedir? D C yayı D C boyunca katlandığında O noktasından geliyorsam o zaman tepeden O'ya birleştirdiğim zaman çizim doğru parçası D C tarafından iki eş parçaya bölünür. A birim, A birim desem yarıçapımız iki A birim gelecektir. Şekil ikideki katlanmışı eski konumuna getirelim. Evet. O'dan çizdim. A birim, A birim, yarıçapımız iki A birim. doksanın karşısı iki A ise otuzun karşısı A. O ile C birleştirirsek otuz derece. Merkez açım D O C yüz yirmi derece geldi. D C yayı yüz yirmi. D C A B paralel geldi. O zaman A D yayıyla B C yayı birbirine eşittir. Toplam altmış ise yarısı otuz, yarısı otuz gelecektir. Bende istenen C A B otuzun gördüğünün yarısı on beş derece gelecektir. Cevap Edirne.